Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularından muhteşem kareler, muhteşem tatil görüntüleri getirdik. Hanker çifti birlikte tatile çıktılar ve Hande Erçel biraz önce tatilden ilk karesini paylaştı. Ben de hemen sizlere ilettim. Ve tabii ki oyuncularımız da tatilde buluştular ve birbirinden güzel pozlar vererek sevenlerine ilettiler. İşte bu tatlı kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yarın ise yeni bölümümüz var. Herkes Fox TV ekranlarında 50. bölümü izleyecek. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.